Diğer bir kesim ahlaksızlığın vücut bulduğu TikTokçular. Yani sabah akşam bu gençlik buralarda. Yani e, bu ülkenin gençliği bu hallerde olmamalı. Yani belki diğer ülkeleri, diğer ülkeler gülüyorlar bize. Yani gençliği bu hale maalesef e, sosyal medya getirdi. E, bunun dışında yani kaliteli bir sayfa bulmak Instagram'da özellikle böyle çöplükte değerli bir şey aramak gibi veya çölde e, su bulmak gibi bir şey. Bizim kaliteli sayfaları öne çıkarmamız lazım. Yani e, nerede ahlaksız sayfalar var? Hepsi Instagram'ın keşfet sayfasında. Ben bunun farkındalık oluşturmak istiyorum. E, bu ülke bizim, bu ülke hepimizin. Yarın bu ahlaksızlıklar kat ve kat artacak. Daha sonra bizim çocuklarımız bunlardan etkilenecek. Bakın bu kadar öğretmenin, eğitim gönüllüsünün yaptığı çalışmalara bir haksızlıktır bu. Ee, öğretmenler sabah akşam çalışıyorlar ama birileri geliyor bir saniyede bunu bozabiliyor. Bir görüntüyle bozabiliyor, bir resimle bozabiliyor. Televizyonlara bakıyorsunuz, şükürsüzlük seansları. Her gün yemek programlarında nimete ahlaksızlık, nimete şükürsüzlük. Her gün birbirinin ee, yemeklerine, ya o yemeği bulamayan insanlar var. Çöpten ekmek toplayan insanlar var. Sokakta çalışan çocuklar var. Yani onlardan bari utanın diyorum. Yani edep yahu diyorlar ya. E, bakıyorsunuz diziler, eskiden diziler işte aileyi bir arada tutmak için uğraşırlardı. Şimdiki dizilere bakıyorsunuz, aileyi ayırmak için uğraşıyorlar. Yani zengin hayat, zengin koca. Ben kızlara da acıyorum ya. Hepsi bir zengin koca peşinde. Hepsi işte e, evlenelim, kurtulalım derdinde. Hiçbir emek yok, alın teri yok. Yani hiçbir, ya bu çocuklar zaten erkekler otuz otuz beş yaşına kadar, alın teriyle çalışanları söylüyorum. otuz otuz beş yaşına kadar zaten evlenmeleri mümkün değil. En az yüz bin lira gerekiyor. Ve bu çocuklara deniyor ki niye evlenmiyorsun? Nasıl evlensinler? Bu çocuklar üniversite bitirseler bile borç içinde, kirada duruyorlar. Evlenemezler ki. Yani e, bir de üstüne pandemi çıktı. İyice bunlar belirginleşti. Yani o yüzden bu gençlere sahip çıkmamız lazım. Bu gençler bizim geleceğimiz. Yani bir tane genç bile zayi olursa hepimizin kul hakkı var. Toplum olarak kul hakkı var bunda. Yani bireysel değil, toplum olarak kul hakkı var. Eskiden bir baba on tane çocuğunu okutabiliyordu. Ne bileyim doyurabiliyordu. Şimdi on tane çocuk bir babasına bakamıyor. Ülke bu hale geldi. Ama görmek isteyene, anlayana tabii bunlar. Herkes görmek istemeyebilir. D M'den de kitap falan soran yok. Zaten sormadığı için ben bu videoyu çektim. Ee, arkadaşlar iki tane kitap. Alın okuyun. Sadece hiç kitap okumuyorsunuz bile konusunu okuyun. Günümüzün fotoğrafını çekiyor. Biz bu günleri şu an yaşıyoruz. Alın okuyun. Biraz farkındalık oluşur. Biraz sorgulamaya başlar insanlar. O yüzden ee, kitap okuyan sayfaları biz öne çıkarmamız lazım. Çünkü sorgulamamız lazım. Yani her şeye evet dersek biz zaten başta kaybetmişiz demektir. O yüzden bu kitapları size, size özellikle bu iki kitabı öneriyorum. İkisi de başyapıt George Orwell. Ee, Görüşmek üzere diyeyim size. Çünkü başka şey söylemek istemiyorum. Anlayan anladı zaten.